Merhaba arkadaşlar, Crypto Pioneers kanalından Yalçın ben. Bugün size SharkRace projesinden bahsedeceğiz. Oyunun sitesi sharkrace.com. Siteye şöyle bir genel olarak baktığımızda ben çok beğendim. Neden? Çünkü hareketli bir site, sürekli sizi bir yerlere çağırıyor, farklı şeyler anlatıyor ve özet bir site. Yani ne ararsanız onu buluyorsunuz. Direkt cevap bulabiliyorsunuz. Kısa bir cevap bulabiliyorsunuz. Uzun uzun bir şeyleri anlamaya çalışmanıza gerek yok. Ve genel olarak da sanat tasarımı güzel bir site. Yani şöyle baktığınızda mesela şu karakterlere falan baktığınızda güzel duruyor. Ben bu açılardan beğendim. Şu kutular vesaire falan böyle hani art design'a para harcamışlar. Bu da güzel bir şey. Karakterlerin NFT'leri falan da beğendim ben. Galeriden de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Oyun size ne vaat ediyor arkadaşlar? Şunu bunun çok üzerinde durmuşlar. Ben de o yüzden anlatmak istiyorum. Rarity Upgrade var. Aldığınız karakteri eğer uncommon'sa mesela uncommon bir karakteri işte common'a, onu Rare'e, sonra Epic'e falan yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun vaat ettiği şey bu. Bu birçok açıdan güzel bir şey. Ondan bahsedeceğim birazdan. Roadmap'e şöyle bir bakalım öncelikle. Roadmap'te arkadaşlar bakın şu an Mint Pass Sale'la başlamışlar. Oyunun beta testi, private game beta testing'i 22 Nisan'da başlamış. Fakat oyun Ağustos'ta çıkacak arkadaşlar. Bakın Temmuz'da multiplayer P2E, yani bu işte PvP kısmı başlıyor. Temmuz'da, Ağustos'ta da sizin direkt para kazanabileceğiniz, başkasıyla bir kumara girmeden para kazanabileceğiniz kısmı var. O Ağustos'ta çıkıyor. O açıdan güzel arkadaşlar. Yani bir 4 ay ayırmışlar kendilerine. 4 ayda oyunu mükemmelleştirmeye ayırmışlar. Uygun bir süre. Mayıs'ta Marketplace launch'u var. Staking'i vesaire geliyor. O token çıktıktan sonra hemen staking'i gelecek. Bu da güzel arkadaşlar. Token'ın fiyatının düşmesini engelleyebilir, projenin gidişatına bağlı olarak. Ondan sonra Rarity Upgrade platformunu açmışlar. Çünkü şu an şimdiden daha NFT'leri satmaya başladılar. Yani o sırada hemen böyle bir token'ı harcayacak bir yer olması açısından güzel bir şey. Ben size white paper'ı anlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle white paper'a geldiğimizde bu white paper tam olarak bir white paper değil. Böyle light paper'la white paper arası. Ama ben bu tarz white paper'ları seviyorum. Neden? Çünkü giriyorsunuz arkadaşlar, özet bilgi var. Yani ben buraya böyle bir sayfalarca projeden bahsediyorlar mesela white paper'da. Ya ben okumuyorum onu. Kimse okumuyor arkadaşlar. Ha bunu yazın, gene yazın. Hani uzun uzun projeden bahsedin. Eğer detaylı olarak bakmak isteyen varsa bakar. Ama yani bu white paper'da buna gerek yok arkadaşlar. Bana bir özet geç. Ben merak edersem şunu 5 cümle şunu okurum. Tamam. Ama uzun uzun yazmanın lüzumu yok. Şu an arkadaşlar ben sırayla gidiyorum şimdi. NFT Super Pack'ten bahsetmişler. NFT Super Pack'te 300 dolar. 300 dolara Satın aldığınız bu pack'te bir tane koleksiyonluk bir tane NFT veriyor size. 3 tane oyun NFT'si veriyor. Yani bu üzerinden para kazanabileceğiniz NFT'ler. Bir tane mystery box veriyor. Onun haricinde club membership var. Bu tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama staking de muhtemelen ekstra bir şeyler sağlayacak. Onun haricinde airdrop veriyor. En güzel yanlarından biri de Shark Token'dan cashback veriyor arkadaşlar. Yani bu Shark Token'ın fiyatına göre alacağınız cashback'in değeri değişecektir tabi. Ama yani en azından bir Shark Token'ınız olmuş olacak. Sadece şunu NFT pack alıyorsunuz. Yanına bir de Shark Token gelmiş olacak. Yani biraz ekstra bir şeyler gelmiş olacak. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada Rarity Upgrade Platform var. Rarity Upgrade Platform bence çok önemli. Neden çok önemli arkadaşlar? Siz bir NFT aldınız. İşte ne çıktı? Common çıktı. Siz bunu Rare, işte Epic vesaire neyse artık üst seviyelere yükseltmek istersiniz. Ve siz bu yükseltmeyi eğer oyun token'ıyla yapabiliyorsanız bu sizin için bir avantajdır. Çünkü oyundan zaten para kazanıyorsunuz. Halihazırda kazandığınız tokenlarla yükseltmek isteyebilirsiniz. Hoşunuza gider, yaparsınız. Ama bununla birlikte siz bu token'ı eğer harcıyorsanız bu oyunun ekonomisi için çok önemli. Yani eğer bir oyunda, ben bunu sürekli anlatmaya çalışıyorum. Eğer bir oyunda sürekli token'ı kazanırsanız, sürekli token size gelirse ve sürekli o token'ı siz satarsanız bu oyun çöker bir süre sonra. Sizin ya oyun sürekli yeni oyuncular kazanabilmek durumunda kalır ki bunu yapabilen çok çok az oyun var. Yani oyunların birçoğu bunu yapamıyor. Sürekli yeni oyuncu kazanabilmek çok zor bir şey. Çok ağır marketing gerektiriyor. Çok sert bir reklam kampanyası gerektiriyor. Çok güçlü bir finansman gerektiriyor. Fiyatını sürekli yüksek tutmanız, fiyatı sürekli şişirmeniz gerekiyor bir süre. Daha sonrasında oyuncu çektikçe bu sefer yani yükümlülükleriniz de artıyor vesaire. Bu çok zor bir şey bir proje için. Ama onun yerine oyuncular kazandıkları token'ı eğer harcar ve kendilerini oyun içerisinde güvende hissederlerse o oyun uzun vadeli gidebilir. O yüzden bu Rarity Upgrade fikri bence çok güzel bir fikir. Oyun tokenlarını oyun içerisinde harcayabileceksiniz ve harcarken de kendinizi kötü hissetmemeniz lazım. Bu neye bağlı arkadaşlar? Siz eğer oyunun uzun vadeli olacağını düşünürseniz, oyun size, proje size bunu düşündürtürse, oyuna güvenirseniz o zaman harcarsınız arkadaşlar. Neden? Çünkü ya ben biraz daha yatırım yapayım, nasıl olsa oyundan kazandım bu tokenları da oyuna yatırayım gene, daha çok kazanayım ileride derseniz o zaman oyunun ekonomisi de güçlenir. O zaman fiyatı da güçlenir. Bu Shark token'ın fiyatı da artar. O yüzden bence güzel bir hamle. Umarım güzel gider. Umarım güzel uygulanır. Umarım proje arkasında durur ve yani iyi yerlere gelir. Umarım bu Shark Token iyi yerlere gelir bu şekilde. Burada Play to Earn Games yazmışlar. Ben de Play to Earn Games dedikleri zaman ben de birkaç tane oyun vardı. Hani böyle Mobox projesi gibi birkaç tane oyun var. Böyle oradan çıkıp oraya gireceksin falan, bir şeyler yapacaksın sanıyordum. Hayır arkadaşlar, iki tane oyun var. Biri işte normal direkt para kazanacağınız oyun.
Diğeri de karşılıklı oynayacağınız, yani kumar gibi olan, başkasıyla savaşarak işte para kazanma ihtimaliniz olan bir oyun. Bana çok da şey gelmiyor, bu PvP ikinci tarz oyun bana çok mantıklı gelmiyor. Onun yerine birinci tarz normal player versus environment dediğimiz tarz oyun daha mantıklı geliyor. Onun haricinde Marketplace'ten kısaca bahsetmişler. Airdrop vesaire bunlardan bahsetmişler. Roadmap'ine zaten bakmıştık. Bizim için en önemli şey arkadaşlar tokenomics. Tokenomics'te şimdi arkadaşlar ben size çok güzel bir özet geçeyim. Bakın Seed Round, Private, Strategic vesaire bunlar arkadaşlar şurası. Bakın buradan şu ilk 5'i bunlar projenin en başta para kazandığı yer. En başta proje buralardan nakit getiri sağlıyor. Şimdi bu en başta kazandığını geri projeye yatırması zaten çok önemli. Bununla birlikte bu en başta verilen tokenların ne kadar sürede vesting olduğu da çok önemli ki satış baskısı oluşmasın. Yani siz şimdi burada ne kadarlık bir token satıyorsunuz? İşte yaklaşık olarak bakın burada yazmışlar. Yaklaşık olarak işte 2,5 milyon dolar civarında bir token satacaklar. Bu 2,5 milyon dolar baskı oluşturabilecek bir meblağ. Fakat bunun vestingini düzgün ayarlayabilmek lazım. Ne yapmışlar? Yaklaşık olarak işte ortalamada 12 ayın üzerinde bir vesting süresi yapmışlar. Ki bu projeyi sağlamlaştırıp ondan sonra hani insanları oyuna katıp ve insanları oyuna bağladıktan sonra bu vesting'in açılması yani bu satış baskısı açısından iyi olabilir. Yani satış baskısı fazla oluşmaz. Vesting de yavaş yavaş açılır. O açıdan güzel bir şey. Ben bunu tuttum yani. Bu güzel bir süre ayarlamışlar. Çünkü ilk başta baktığımda şuraya %17-18'lik bir ön satış çok da hoşuma gitmemişti ama vesting'i uzun süreli yapmışlar. O yüzden idare eder. Güzel diyebiliriz. Likidite %5 uygundur arkadaşlar. Biraz üst sınırda belki ama uygundur %5'lik likidite. %0.1'lik giveaway yani hiçbir şey zaten. Reward for NFT buyers %1'lik zaten, bu da işte 300 dolara paket alırsanız, box alırsanız ona göre işte ufak tefek Shark token veriyor. O da çok önemli değil. %30'luk bir play to earn likiditesi sağlamışlar. Belki biraz daha fazla olabilirdi. Marketingten kısıp buraya aktarabilirlerdi ama marketingi eğer doğru yaparlarsa yani bu %20'yi buraya ayırmaları %30, %40 yapmalarından daha iyi olabilir bizim için. Yani biz oyuncular için daha düzgün marketing yapıp da fazla projeye müşteri çekmeleri biz oyuncular için güzel bir getiri sağlayabilir. Yeter ki marketinglerini düzgün yapsınlar. Advisor'lara %5 ayırmışlar. Core Team'e %20 ayırmışlar. Team'e %20 ayırmaları korkutucu bir rakam. O yüzden hemen ne yapmamız lazım? Vesting'e bakmamız lazım arkadaşlar. Core Team'in vesting'i işte yani %20 ayırdıklarını görünce ben burada bir kıllanıyorum. Diyorum ki ya %20 ne yaptınız siz ya? Hani çok fazla, bu team hemen satış yaparsa hemen paramızı alalım yolumuza bakalım derse ne olacak diye bakıyorum hemen vesting'e. 12 12 aylık bir cliff koymuşlar. Yani ne demek bu? 12 ay satmayacaklar. Ondan sonra vesting'i de 18 ay. Şey diyor, ben team'e bu kadar token ayırdım ama diyor, ben zaten bir sene dokunmayacağım ona. Ondan sonra yani 2 sene falan ben zaten bu tokenlara dokunmayacağım diyor. Diyor ki ben kardeşim takım, biz bu projeye güveniyoruz zaten takım olarak diyor. Yani burada bana güven veriyor işte yani. Başta korkuttuğu bu %20, sonradan ha tamam diyorsun. O yüzden projeyi tokenomics açısından ben beğendim. Normalde her projenin tokenomics'ini beğenmiyoruz arkadaşlar. Çok saçma sapan tokenomics'ler görüyoruz ya da bazı çok güzel tokenomics'ler görüyoruz ama uygulanmıyor. Yani buraya böyle yazmışlar ama gerçekte öyle olmuyor. O core team'in havuzundan neler neler aktarılıyor. Hani bu şeyde kontratta bu şey olmuyor. Bu 12 ay vesting süresi falan kontratta burada yazdığı gibi olmuyor. Daha sonra satışlar yapıyorlar. İşte projeyi terk etmek adına hemen satışları yapıp kaçıyorlar. Onları da görüyoruz. O yüzden bence en önemlisi oyuncuların bunu takip etmesi. Bu projelerin Telegram ve Discord kanallarından bu projeleri takip etmeniz arkadaşlar. Bu projelerin tokenlarının transactionlarını takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. O Telegram ve Discord kanallarına girerseniz, oralardan takip ederseniz oralarda da görebilirsiniz. Zaten insanlar, siz takip etmeseniz bile başkası takip edip orada yazar muhtemelen. Oralara da katılmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benim yaklaşık olarak anlatacaklarım bu kadar projeyle ilgili. Diyelim ki ya bu projeye hiç yatırım yapacak paranız yok. Hiç para harcamak istemiyorsunuz. Hiç full coin deseniz ya da hiç nakitiniz kalmadı. O zaman arkadaşlar hemen Twitter'a giriyorsunuz. Crypto Pioneers Twitter hesabını takip ediyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar, bakın burada pinli tweet var. Burada bir tane Gleam çekilişi var. Bu çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar. 2 kişiye zaten 300'er dolarlık NFT pack'ten veriyor. Onun haricinde 5 kişiye de 100 dolarlık Shark token alım hakkı veriyor. Yani bunun zaten şeyleri de çok basit. Şu hemen tıklayalım bir tane. Bakın arkadaşlar, burada basit işte retweet ediyorsunuz, takip ediyorsunuz, Telegram hesabına katılıyorsunuz vesaire. YouTube kanallarımıza geliyorsunuz. Crypto Player kanalına üye oluyorsunuz. Bu kanala, Crypto Pioneers kanalına üye oluyorsunuz. Ve arkadaşlar bu çekilişe katılıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan yani 5 dakikada bu güzel ödüllerden birini kazanabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.